Bu gayretin sonucunda böyle olmamalıydı. Yani böyle bitmemeliydi.
Oktay Ustam bugün televizyonu Kanal Türk'ün önüne destek için, demokrasi pilavı için gitmeye çalıştığı zaman tomalarla müdahale edilmişti.
Pilav yapmaya gitti. Demokrasi pilavı. Silivri'ye gitti.
O zaman sosyal medyada insanlar şunu demişti. Yani silahlı terör örgütü diyorsunuz. Oktay Usta'nın çatalı kaşığı kepçesi mi bu silahlı terör örgütünün birer enstrümanı? Yani terörle suçladığınız insanlara dönüp bir bakmaları gerekiyor bir kez daha aslında.
Buralarda terör çıkmaz. Yanlış yerde arıyorlar. Buralarda ne terörist çıkar ne de terör çıkar. Bu güzel insanlar hepsi okumuşlar, Allah'ı bilen insanlar, ihlaslı ve imanlı insanlardan hiçbir canlıya zarar gelir mi? El insaf ya.
Neyse Oktay Ustam, sen Allah'ın izniyle kendini şey tut. Tamam yani doğru. Şimdi biraz bu insanın evladı gibi ama fakat diğer taraftan şu da var. Hani Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. O bakımdan dolayı bakın biz ümit ticareti yapmıyoruz. Ümit tacirliği peşinde değiliz. Efendim hani bir takım şeyleri böyle gaza getireceğiz, heyecana getireceğiz, işte şunu yapacağız filan şeysinde değiliz. Bakın, Kur'an okuyor muyuz? Okumaya çalışıyoruz mu? Okuyoruz. Vel akıbetü lil muttakin. Yani şimdi o kadar çok var ki. Ya o kadar çok var ki, o kadar çok var ki değil mi? Yani Kur'an-ı Kerim'deki o bütün o kıssaların içerisinde, her şeylerin içerisinde. O açıdan dolayı bizim duamız şu. Allah ayağımızı kaydırmasın.
Amin.
Allah doğrudan bizi uzaklaştırmasın. Ha onun ötesinde şu var. Hayatın her döneminde doğruyu savunmanın, inandığını savunmanın bir bedeli olmuştur. Bir bedeli olmuştur. Hem bedelsiz olsun hem doğru olsun. Bu olmuyor. Bu olmuyor. Onun için yani şöyle yapalım. Allah'ın izniyle. Bakın hani bunun altını tekrar tekrar çizerek şey yapıyorum.